Herkese merhaba arkadaşlar, ben HeKa hocanız. Laptü Matematik YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Katı cisimler elit soru çözümlerini bu videoyla tamamlamış bulunuyoruz arkadaşlar. 25 ile 36 arasında sorular vardır. Yani toplamda 36 tane katı cisim elit soru bulunuyordur arkadaşlar. Bu testin PDF aşağıda açıklamalar kısmında mevcuttur. Oradan indirip izleyip çözebilirsiniz ve direkt 25. soruyla başlıyorum. 25. soru bana diyor ki düzgün beşgen dik prizma A noktasında harekete, bakın burada harekete başlayan bir karınca çizilen yolu izleyerek B noktasına geliyor. Çizilen yolu takip ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bu yüzeyde gidiyor. Buna göre AC1 ve CD 15 olduğuna göre karıncanın aldığı en kısa yol kaçtır diyor bana. Burada gördüğünüz gibi 8 tane dikdörtgen var. Bakın 1, 2, 3, nizami olmak zorunda değil. 4, 5, 6, 7, 8. Bize aldığı en kısa yolu soruyor. Aldığı en kısa yolda A noktasından en tepedeki B noktasına kadar gidiyor. Alacağı en kısa yolu yüzey üzerinde A'dan B'ye bulur. Güzel. Peki hocam. Başka ne biliyorum ben? Bakın. Şu şekilde üçgenimizi tamamlarsak diğer uzunlukları zaten biliyorum. Nedir diğer uzunluklar? Her biri 1 ise toplam 8 tane var. 8 birim burası. Yüksekliği vermiş bana CD'yi 15 hocam burası. 8, 15. Demek ki hocam burası da 17'dir alacağı en kısa yol. Bu da bana 25. sorunun cevabını 17 olarak buldurur arkadaşlar. 26. soru diyor ki yarıçapı 4 birim olan özdeş 3 bilye şekildeki gibi bir dik silindire ve birbirine temas edecek şekilde yerleştiriliyor. Bilyelerin tamamı su içinde kalacak şekilde silindir su ile dolduruluyor. Tamamı su ile kalacak şekilde dolduruluyor. Ve buna göre silindire doldurulan suyun hacmi en az. En az diyorsa bu bilyenin en üst noktasıyla silindirin en üst noktası aynı yere denk geliyor. En az dediği için böyle alacağım. Peki bu 1. Ne bulacağım ben? Tamam. Şimdi benim bulmam gereken şey bir yüksekliği bulabilirim. Yarıçapı 4 birim. Yarıçap 4 birimse hocam bakın 4, 4, 4, 4. Demek ki benim silindirimin yarıçapı da 8 birim olmuş oldu. Ben bu silindirin hacmini bulmak istiyorsam pi çarpı r kare. 8'in karesi 64 çarpı yükseklik. Yükseklik gördüğünüz gibi h'tır. Ben h'ı arıyorum hocam. Peki h'ı bulalım. Bu arkadaşların üçünün merkezini birleştirirsem soru kopar. Bakın 1, 2, 3. Neden kopar biliyor musunuz? Çünkü bunlar zaten birbirine değiyordu ki bu değme noktalardan şuraya denk gelecektir hepsinin. İçten düşünün bu noktaları. Yani şu oluyor. 4, 4, 4, 4, 4 ve 4 oluyor. Var mı sorun?
Yok. Hocam şuradan dikmeyi insem eşkenar olduğu için burası 60 olacak. 90'ın karşısı 8, 30'un karşısı 4, 60'ın karşısı 4 kök 3 olacak. Bu da tamam. Devam ediyorum yüksekliği bulmaya. Burası 4 kök 3 hocam. Şurası 4 hocam ve şu kısımda bakın 4 kök 3'ten itibaren şu kısımda 4 hocam. Yani şunu söylüyorum. 4 artı 4 8 artı şu aradaki yükseklik 4 kök 3'tür. Bu da h'a eşittir. O zaman benim cevabım pi çarpı 64 çarpı h gördüğüm yeri de 8 artı 4 kök 3 yaptığımda 26. sorumuzun cevabı 64 pi çarpı 8 artı 4 kök 3 olarak bulunmuş oluyor. 26 da budur arkadaşlar. 27. soru bana diyor ki şekildeki kesik bir koninin açınımı üzerinde santim cinsinden üst tabanı yarıçapı 6 ve alt tabanı yarıçapı 9 ve ana doğrunun uzunluğu 5 olarak verilmiştir. Buna göre bu kesik koninin hacmi kaç santimetre küptür diyor bana. Kesik koninin hacmini benden istiyor. Peki ben bu konuyu bir tamamlayayım. Tamam, tamamlayayım. Alt kısmı yazdım. 9'u şöyle tepede birleştiriyorum. Kesilen kısımda 6'yı da şuraya kestiğimde soru zaten kopuyor. Buranın yarıçapı 6. Buranın yarıçapı 9'dur hocam. Güzel. Şöyle de dikmeyi indim. 90. Şimdi benzerliklerimizi yapalım. Ne biliyorum ben başka? Şu kısım 5 olduğunu biliyorum. Yukarıyı bilmiyorum. A dedim. Öncelikle A bölü 6. A bölü 6 eşittir. A artı 5 bölü 9. A artı 5 bölü 9. 3'e böldüm 2, 3'e böldüm 3. İçler dışlardan 3A eşittir. 2A artı 10'a A dediğim uzunluk 10. Burası 10'dur. Güzel. 9, 12, 15. Yani benim yüksekliğimin tamamı, bakın tamamı ne oldu? 12 oldu. Bu sarı uzunluk 12 özel üçgenden dolayı. Bu da tamam. Demek ki ben bütün hacmi bulabilirim. Bir de bana şu yükseklik lazım. Bakın şu lazım. Bunu da bulalım. 6 ise şurası 6K'dır. Tamamı 9 ise demek ki burası 3K'dır. Yani 9K tamamı, bakın 6K, 3K'da 9K'nın tamamı 12'ye eşit. Benden bu 6K'lık uzunluğu istiyor. Demek ki benim 3K'm her iki tarafı 3'e bölersem 4'e. 6K'm da o zaman 8'e eşittir. Demek ki hocam burası da 8'dir. Soru bitti. Geriye kaldı işlem. İşlem nedir hocam? Tamamının hacminden. Tamamının hacmini buluyorum. Pi çarpı r kare. R'si 9'du. 9 çarpı 9 çarpı yükseklik 12 bölü 3 eksi pi çarpı üstteki koninin hacmini çıkarıyorum. R kare R'si 6 idi. 6 çarpı 6 yükseklik 8 bölü 3. Dediğim gibi geriye kaldı 4 işlem. 12'yi 3'e böldüm 9. 81 çarpı 4 pi. 81 çarpı 4 pi eksi 6'yı 3'e böldüm 2. 48 çarpı 2 96 pi. Umarım doğrudur. 81 çarpı 4'ten 324 mü? 324'ten de 96'yı çıkarttım. 4 4'ten 8 geldi. 11'den 9 çıktı. 9, 10, 11. 3 geldi. 3 mü geldi 2 mi? 2 geldi.
10, 11, 2 geldi. 2 geldi. 228 pi oldu. Bu da bana 27. sorumuzun cevabını 228 pi olarak bulduruyor. 28. soru bana diyor ki dik silindir şeklindeki futbol topu kabına 4 tane futbol topu üst üste ve kabın çeperlerine değecek biçimde konabilmektedir. Futbol topu kabına 4 tane top konulduktan sonra kapta boş kalan kısmın hacmi 9 pi olmaktadır. Buna göre futbol topu kabının üst yüksekliği kaçtır diyor bana. Güzel bir soru. Şöyle düşünün. Benim elimde bakın 1, nizami yapamadım. Hepsi eşit olduğunu düşünün bunların. 2 ve peş peşe olduğunu düşünün. 3 ve 4 tane futbol topu var. Ve bunları silindire koyuyorum. Dik silindire. Tabii yanlar değiyor arkadaşlar. Bunların hepsini nizami bir şekilde siz düşünün artık. Yani o kadar da düşünün. Nizami bir şekilde. Kısaca şunu söylemeye çalışıyorum. Silindirin içine 4 tane topu boru şeklinde koyduğumu düşünün. Tamam, 4 tane topu buraya yerleştirdim. Bu güzel. Peki. Ne biliyorum ben? Boşta kalan kısım. Yani bu silindirin içinde şöyle yapsam daha iyi olur sanki ya. 1 top, 2 top, 3 top, 4 top. Şimdi şurada bir topun bir küresi var. Topun bir hacmi var şurada. Ve değiyor her yer bunlar. Bir de bana verdiği şey şu boşta kalan kısım. Bakın şu boşlukta kalan kısımlar. Heh. Şimdi şunu yapıyorum. Diyorum ki hocam benim yarıçapım, silindirin yarıçapı R olsun. Silindirin yarıçapı R ise bu kürenin çapı ne oldu? 2R. Çap 2R ise yükseklik boyunca da 2R'dir. 2R, 2R, 2R. Ve bana boşta kalan kısmı vermiş. Bakın boşta kalan kısmı gidiyorum kendim buluyorum. Diyorum ki pi çarpı silindirin hacmini buluyorum. R kare yarıçap R'ydi. R kare çarpı yükseklik 2, 4, 6, 8, 8 R. Eksi tamamından kürenin hacmini çıkarırsam toplam 4 tane var hocam. Her birinin hacmi 4 bölü 3 çarpı pi çarpı R küptür hocam. Çıkarttığımda burada çıkan sonuç 9 pi'ye eşittir ve soru burada zaten bitiyor. Bitirelim. Pi'ler gitti. Pi, pi. Artık pi ile uğraşmıyorum. Peki 8 R küp burası. 8 R küp burası. Eksi. Burası 16 R küp bölü 3 eşittir. Burası da 9. Paylaş diyorum. 8 çarpı 3 24. 24 eksi 16'dan 8 R küp bölü 3 eşittir 9'a. 3'ü çapraz yukarı 8 aşağıya. R küp eşittir 27 bölü 8'e. Her iki tarafın küp kökünü alırsam da R eşittir 3 bölü 2'ye. Neyi buldum ben? Yarıçapı. Soru benden futbol topu kabının yüksekliğini istiyor. 2, 4, 6 toplam yükseklik 8 R'ydi hocam. O da 8 çarpı 3 bölü 2 yapar. 8 2'ye böldüm 4. 4 çarpı 3'ten 12'dir. Sorumuzun cevabı 12 olarak bulunmuş oluyor. 28. sorumuz 12'dir. 29. soru bana diyor ki bir dondurmacı O merkezli dik koni biçimdeki külaha küre biçiminde bir top dondurma koymuştur. Dondurma topunun külahın dibine en yakın uzaklığı 7 birimdir. Şöyle yapalım. Buradan O merkezine kadar gidersem kürenin en yakın kısmı şuradan tepeye kadardır ve burası 7'dir. Bu bir.
Külahın taban yarıçapı 4'tür. Külahın hacmi 48 pi. Peki külahın hacmini bulalım. Pi çarpı r kare, r'si 4. 4'ün karesi çarpı yükseklik tamamı h dersem bölü 3 eşittir neye? 48 pi'ye sadeleştiriyorum. 16'yı 48'e böldüm. 3 pi'ler gitti. H 9'dur. Yani burası 7 ise şurası bakın 2 oluyor. Güzel. Devam ediyorum bakın. Devam ediyorum. Diyorum ki kürenin merkezi burası olsun hocam. Merkezden burayı birleştirdim. Şurayı x dersem benim yarıçapım gördüğünüz gibi x artı 2. Demek ki şurada kısmı da birleştirdiğimizde hocam burası da x artı 2 oluyor ve ben x gördüğüm yere Pisagor yaparak bulabilirim normalde. 3 dediğimde 3, 4, 5 üçgeni çıkıyor. Yani benim x'im 3'tür. Yarıçapım 5'tir. Kürenin benden hacmini istiyor. O da pi çarpı r kare. 5'in karesi 25 çarpı 4 bölü dondurma topunun hacmi. Evet, kürenin hacmini istiyorum. Şöyle yapalım. Yarıçapımız 3 artı 2 5 değil mi? Sıkıntı yok, tamam. Pi çarpı r kare. 4 bölü 3 pi r küp. Heh, şimdi oldu. 4 bölü 3 çarpı pi çarpı r'miz 5, 5'in kübünden 125'tir. 125 çarpı 4'ten de 500 pi bölü 3'tür cevabımız. Yani 29. sorumuzun cevabı 500 bölü 3 olarak bulunmuş oluyor. 30. soru diyor ki yarıçapı 3 olan yukarıdaki yarım dairenin içinden, yarıçapı 3 olan yarım dairenin içinden kenar uzunlukları 2 ve 4 olan dikdörtgen kesilince yukarıdaki şekil oluşuyor. Buna göre kalan şeklin AB etrafında 360 derece döndürülmesiyle elde edilen cismin hacmi nedir diyor bana. 360 derece çevirirsem burada bir küre oluşur ve kürenin içinden de bakın çıkmış bir silindir oluşur. Şimdi çıkmış bir silindir oluşur. Ve ben tamamından silindirin hacmini çıkaracağım. Bu arada silindirin yarıçapı 2 olur. Silindirin yüksekliği de 4 olur. Kürenin yarıçapı belli. Bakın 3 3'ten. Neydi burası? 3. Burası 3. Kürenin yarıçapı da 3'tür. Benden hacmini istiyor. Hacmini buluyorum. Kürenin hacmi 4 bölü 3 çarpı pi çarpı r küp. 3'ün kübü eksi silindirin hacmini çıkarıyorum. Pi çarpı r kare. R'miz 2, 2'nin karesi 4 çarpı yüksekliğim 4'tür. Bir 3'ten bir 3 gitti, 2 tane 3 kaldı. 9 çarpı 4'ten 36 pi eksi 16 pi'den de cevabımız 20 pi olarak bulunuyor. 30. sorumuzun cevabı 20 pi'dir. 31. soru bana diyor ki şekilde aynı yüksekliklere sahip R yarıçaplı silindir, 2R yarıçaplı koni, R yarıçaplı küre ve 2R ayrıtlı küp vardır diyor. Sırasıyla hacimleri A, B, C, D harflendirilirse küçükten büyüğe doğru sıralama aşağıdakilerden hangisidir diyor bana. Veya cevabı aşağıya yazınız, hiç fark etmez arkadaşlar. Peki tek tek bulalım. Bu arkadaşın yarıçapı R'ymiş. Bu arkadaşın 2R'ymiş. Bir sonrakinin yarıçapı R'ymiş. Bunun ayrıtı da 2R'ymiş. Peki bulalım. Bunun hacmi pi çarpı, yakınlaştırayım. Pi çarpı R kare çarpı ki ayrıt 2R hepsinin yüksekliği aynı olduğuna göre yükseklik de 2R'dir. Yani burayı 2R ile çarptığımızda benim hacmim 2 çarpı pi çarpı R küp olur. Bu bir.
Devam ediyorum. Bu arkadaşın hacmi pi çarpı 2R'nin karesinden 4R kare çarpı yükseklik 2R bölü 3'tür. Yani kısaca düzenlenmiş haliyle 4 çarpı 2'den 8R küp çarpı pi bölü 3'tür. Bu da tamam. Buraya geldim. 4 bölü 3 çarpı pi çarpı R küptür. Buraya geldim 2R 2R 2R'den 8R küptür. Şimdi kıyaslama yapalım. 2 pi R küp 4 çarpı 2 8 pi R küp bölü 3. Bakın 2 pi R küp 8 pi R küp bölü 3. 4 bölü 3 pi R küp. Şu ikisini rahatça kıyaslayabiliyorum. Bakın A ile C'yi kıyaslarım. Burası 2 pi, burası 4 bölü 3. Yani A sayısı büyüktür C'den. A büyüktür C'den. Bu bir. Peki C ile B'de. Bu arada BD'yi de kıyaslayabiliyorum. 8 ile küp bölüp çarpı pi. Pi sayısı 3 küsür ya. Bakın pi 3 alsam 8 ile küp 8 ile küp aynı olur. Ama pi 3'ten büyük olduğu için otomatikman B sayısı D'den büyük oluyor. B büyüktür D. Bu da tamam. Bir de ben burada D ile C'yi kıyasladım veya A'yı kıyasladım anda soru bitiyor. Hocam burası 2 pi r küp ki ben pi sayısı 3 alsam 6 olur. Bakın 6 olur. Burası 8 r küp. 4 alsam 8 olur. Yani 3 ile 4 arasında, yani 6 ile 8 arasında. Demek ki benim D sayım A'dan büyük oluyor. O zaman hocam B büyüktür, D büyüktür, A büyüktür, C küçükten büyüğe doğru istiyor. C, A, D, B, C, A, D, B sorumuzun cevabı bu şekilde bulunmuş oluyor. 32. soru diyor ki yukarıda tamamı suyla dolu dikdörtgenler prizmasının içine yarıçapları eşit ve 3'er santim olan farklı maddelerden yapılmış iki küre atılıyor. Kürelerden birinin tamamı diğerinin ise yarısı suya battığına göre prizmanın içine kalan su miktarı kaçtır diyor bana. Bunun tamamı, bunun da yarısı batıyor. Normalde bunun hacmi 12 çarpı 10 çarpı 8'dir. 12 çarpı 10 çarpı 8 eksi bunun tamamı battığına göre o su taşıyacaktır. Nedir bunun tamamı? Pi çarpı r 4 bölü 3 çarpı pi r küp. R'miz kaç? 3. 3'ün kübü. Bu tam. Eksi bir de yarım çıkarıyorum. 4 bölü 3 çarpı pi çarpı r küpün yarısı. 3'ün kübünün yarısı. 3'ün kübünün yarısı. Soru bitti arkadaşlar. 120 ya da 80, 12, 10, 120 çarpı 8, 960 eksi bir tane pi yazmışım buraya. Bir tane 3 buradan, bir tane 3 buradan, 3'ün karesi kaldı. 9 çarpı 4'ten eksi 36 eksi 18 eksi 48 pi oldu. 32. sorumuzun cevabı da 960 eksi, yanlış mı yaptık? 36, 18, 36, 46, 36, 46, 8, 54. Evet, 54 pi oldu.
960 eksi 54 pi olarak bulunuyor. 32. sorumuzun cevabı 960 eksi 54 pi'dir arkadaşlar. 33. soru diyor ki AB çaplı yarım küre içine şekildeki gibi bir dik silindir yerleştiriliyor. Yarım kürenin hacmi 144 pi, silindirin yüksekliği 8. Bakın silindirin yüksekliği 8. Olduğuna göre silindirin hacmi kaçtır diyor bana. Yani benim burada amacım silindirin yarıçapını bulmak. Peki bulalım. Bu 8 ise bakın tam merkeze yerleştiyse burası ne yaptım? 4'e 4 diye bölüştürdüm. Bu bir. Peki ben silindirin yüksekliğini bulacağım. Şu yarıçapı bulabiliyorum. Yarıçapı bulayım. Bakayım. Güzel. Yarıçap bulabiliyorum. Nedir arkadaşlar yarıçapım? 4 bölü 3 çarpı pi çarpı R küpün yarısı eşittir 144 pi'ye. Soru bitti. 4'ü 2'ye böldüm 2. 2'ye böldüm 1, 2'ye böldüm 72. 3'ü diğer tarafa attım. Pi'ler gitti. R küp eşittir 72 çarpı 3. 72 dediğim sayı 9 çarpı 8 çarpı 3'tür. Bu da 27 çarpı 8'dir R küp sayısı. Her iki tarafın küp kökünü aldım. R eşittir 3 çarpı 2'den R'miz 6 olarak bulunmuş oluyor. Yani benim yarıçapım 6. Hocam burası 6'dır. Demek ki ben bu silindirin neyini bulabiliyorum? Çapını bulabiliyorum. Ben buraya P dersem Pisagor yaparsam 4'ün karesi artı P kare eşittir 6'nın karesi 36. Diğer tarafa attım 16'yı. P kare 20. P sayısı 4 çarpı 5'ten P sayısı 2 kök 5. Demek ki benim yarı çapım da kök 5 oldu. Benden silindirin hacmini istiyor. Pi çarpı R kare kök 5'in karesi 5 çarpı yükseklik 8 bölü 2. 8 2'ye böldüm 4'ten 20 pi geliyor. 33. sorumuzun cevabı 2'ye niye böldüm? Dalgınlık var, kusura bakmayın. 2'ye niye böldüm? 8 çarpı 5'ten 40 pi olarak bulunuyor. 33. sorumuzun cevabı yani silindirin hacmi 40 pi'dir arkadaşlar. Kusura bakmayın. 34. soru bana diyor ki tepe noktası P olan şekildeki dik konide AC yayının ölçüsü CB yayının ölçüsüne eşit. PA'sı 12 yani şu doğrusu 12 ve taban yarıçapı 4. Harika. Taban yarıçapı 4 olarak veriliyor. A noktasından harekete başlayan bir Kafka yan yüzeyin üzerinden çizilerek gösterilen yolu izleyerek C noktasına gidiyor. Buna göre Kafka'nın yürüdüğü yol en az kaçtır diyor bana. Ben bu şekli açarsam hocam. Diyor ki tamamını gitmiyor bu yolun. Şöyle düşünün. Kaçta kaçını gidiyor? Ben burayı 4 parçaya böldüğümde bakın A, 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 A. 3 A'sını gidiyor. Yani şunu şöyle uzattığımızda şu yayın uzunluğu A ise bu tarafın uzunluğu 3A. Güzel hocam. Devam ediyorum. Neleri bulabilirim ben? Ben şu tepe açıyı komple bulabilirim. Nasıl? R bölü L eşittir. Hocam bunun R'si 4'tü. Hocam bunun L'si 12 idi. Eşittir. Alfa bölü 360. 4'ü 12'ye böldüm 1'e 3. 360'ı 3'e böldüm 120. Demek ki bu açının tamamı 120 derece. Alfa bura 3 alfa buraysa toplam 4 alfa. O zaman 4 alfa 120 ise alfa 30'dur. Demek ki hocam burası 30 derece. Hocam burası 90 derece. Ve burası 12. Burası 12 ise gideceği en kısa yol buradan burayadır.
A'dan C'yedir. 12 12 90 derece karşısı 12 kök 2 olur. 34. sorumuzun cevabı 12 kök 2 olarak bulunur. 35. soru diyor ki taban yarıçapları ve yükseklikleri eşit olan içi boş bir dik silindir ile içi su dolu bir dik koni veriliyor. Bakın içi boş bir dik silindir ve içi su dolu bir dik koni veriliyor. Taban yarıçapları ve yükseklikleri eşit. Hatta şeklimizi çizmeye çalışayım. Yavaş yapacağım. Acele etmeyeceğim. Şöyle nizami olmadı ama sıkıntı yok arkadaşlar. Şu benim silindirim. Bu silindirin içinde bir de koni var. Şöyle. Şunu silersem yukarıyı şöyle kendim birleştirirsem daha iyi olur sanki. Güzel. Konideki suyun tamamı silindire boşaltıldığında silindirin boş kısmının yüksekliği 18 oluyor. Bakın silindirin boş kısmının yüksekliği 18. Tekrar okuyorum. Taban yarıçapları ve yükseklikleri eşit olan içi boş bir dik silindir. Bu silindirin içi boş ve içi su dolu bir dik koni. Bu koninin içi tamamen suyla dolu. Konideki suyun tamamı silindire boşaltıldığında, bakın açıyorsun silindire boşalıyor. Silindirin boş kısmının yüksekliği 18 oluyordu. Yani şurası 18 oluyormuş. O zaman dolu kısımda h diyelim. Tamam hocam. Buna göre silindirin yüksekliği kaçtır diyor bana 35. soruda. Peki adım adım güzel bir şekilde gelelim. 1. Ben koninin hacmini yazmaya çalışırsam pi çarpı r kare, yarıçaplar zaten eşittir. R kare çarpı yükseklik 18 artı h'tır hocam. Ve açtığımda benim buraya kadar doluyor su. H'a kadar doluyor. Bu ne anlama geliyor? Buraya kadar demek ki bu hacim H'a kadar olan bu hacme eşittir. O da şöyle bulunur. Pi çarpı yükseklik R kare, pardon yarıçap R kare çarpı yükseklik H. Bu arada koninin bölü 3'ünü unutmuyorsunuz. Aman ha, koninin bölü 3'ünü unutmuyorsunuz. Pi R kare çarpı H'a eşit olmuş oluyor. Soruyu çözelim. Pi'ler gitti. Karşılıklı R kareler gitti. Başka bir tek H kaldı. Buradan 18 artı H eşittir. 3 çarpı H'tan diğer taraf 3H diğer tarafa attım. 2H 18 ise H 9'dur. Demek ki 9 kadar yükseliyor. Bu da bana 35. soruyu 9 olarak buldurmuş oluyor. Tamamını istiyor yüksekliğin. 9 artı 18'den 27'dir. 35. sorumuzun cevabı 27'dir. 36. ve de hem bu testin hem de elit soruların hem de konunun son videosu, son sorusu bana diyor ki şekildeki kenarları birbirine diktir. Şekildeki kenarlar birbirine diktir. AF'si 5, F'si 3, ED'si 8 ve DC'si 3 olduğuna göre bu şeklin AF etrafında 360 derece döndürmesi elde edilen cismin hacmi kaçtır diyor bana. Güzel. AF etrafında çevirirsem ben. Bakın alt kısım şurası olsun, üst kısım burası. Yani iki kısım varmış gibi düşünün. Birinci olarak da 3 burası. Hocam 3 de burası. Ben AF etrafında çevirirsem AF dediğim benim, bakın benim şuradaki şeklimin yüksekliği olur. 5. Yarıçapta 3 artı 3'ten 6 olur. Bu 1. Daha sonra üstteki şu kısmı çevirirsem yine aynı şekilde çevirdiğim için iç kısım boş olacak şekilde etrafını tarıyorum. Bakın dikkatli bir şekilde bakın. Bu dikdörtgeni etrafını tarıyorum. Etrafını iç kısmı boş olacak şekilde nasıl söylesem ben size. Şöyle ki bu şekilde devam ettirdiğimi düşünün. Bakın şöyle, şöyle, şöyle. Bu kısmın içinde şöyle bir boşluk oluşuyor. Yani üst kısımda bu şekilde oluyor. Peki bu boşluk oluşurken uzunluklarım nelerdir? 8 mesela. Şurası 8'dir. Yarıçap 3. 3 burası tamamı 6. Boşluğun yarıçapı, bakın boşluğun yarıçapı 3. Yani şu kısmın tamamı mı diyeyim? Bakayım. Çevirirsem tamamını 6 ile çeviriyorum. Bakın burası 6 idi. Şöyle şunun tamamı 6 idi. İçeride boşluk oluştu. Tam nokta atışı yapmam lazım. Tekrar bakıyorum. Ben bu şekilde çevirirsem bakın şöyle. Çevirdiğimde 3 3 dönüyor. Burası 3. Tam burası da 3 oluyor. Şimdi oldu. Nizami tek bir şekilde oturdu. Nizami oturmasını istiyorum. Güzel. İçi boş bir silindir oldu ve benden cismin hacmini istiyor. O zaman ben bütün hacimden dedim. Pi çarpı r kare. R'si 6 idi. 6'nın karesi çarpı yükseklik 8 artı 5'ten 13 eksi tamamından içte kalan şu boşluk kısmını çıkarıyorum. Pi çarpı R'si 3, 3'ün karesi çarpı yükseklik 8'dir. Geriye kaldı çarpmam. 36 çarpı 13, 6, 12, 18, 1, 3, 9, 1 daha 10, 108, 1 kere 6, 6, 1 kere 3, 3, 8, 6, 4, 468 yanlış çarpmadıysam. Eksi 9 çarpı 8'den 72 pi'yi çıkarıyorum. 3, 6, 18, 1, 3, 9, 1 daha 10, 1, 6, 6, 1, 3, 3, 8, 6, 4. 468'den 72 çıkarsam 8 eksi 2'den 6'dır hocam. 15 eksi 7'den 8'dir hocam. 386. 90 mı olur? 396. Buradan da cevabımızı 396 pi olarak buluyoruz ve bu testimizi bu şekilde bitiriyoruz arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım işinize yaramıştır. İyi çalışmalar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.